Evet sevgili izleyiciler, şimdi stüdyomuzda değerli bir konuğumuz var. AKUT İstanbul Operasyon Lideri Serhat Akbel. Efendim hoş geldiniz bültenimize. Tabii öncelikle tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Zor günlerden geçiyoruz. Ardı ardına felaket haberleri. Tabii ki vermek istemiyoruz ama rakamların da yükselmesini istemiyoruz. Van'da bir çığ felaketi yaşanmıştı. İki kişi çığ altında kalmıştı. Arama kurtarma çalışmaları devam ederken dün ikinci bir felaket daha yaşandı. Ne yazık ki hayatını kaybeden vatandaşlarımız var, şehit olanlarımız var. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Biz uzmanlara, siz de dün e, bağlandınız, bilgiler aktardınız bize, sıcak gelişmelere çok teşekkür ediyoruz. Zor bir bölge oldu ve çığ tehlikesinin her zaman olabileceği olduğu söylendi. Siz şimdi neler söylemek istersiniz? Böyle bir madem vardı da gerekli tedbirler alınmadı mı bir felaket olma riski karşısında?
Şimdi e, çığ operasyonları yapılan operasyonlar arasında en tehlikelerinden biri. Çünkü e, sahaya gittiğiniz anda bir çığ düşmüşse o bölge çığ üretebilecek bir bölgedir.
Evet.
Bir de yağış devam ediyorsa ki e, bu operasyon sırasında kuvvetli bir tipi vardı.
Hı hı.
E, dolayısıyla tekrar çığ olma olasılığı çok yüksek.
Evet.
Zaten oradaki eğim, e, oradaki iklim şartları bir kere çığ üretti ve bir daha üretecek. üç dört bu sayılar artabilir. O yüzden bu tarz bir yere gittiğiniz zaman güvenlik önlemlerini almanız gerekiyor.
Hı hı.
En basitinden işte gözlemciler koymanız lazım. Olası bir hareketlenme başladığı anda aşağıdaki arkadaşlarınızı uyarmanız gerekiyor. Toplanma bölgeleri belirlenmesi gerekiyor ve mümkün olduğunca az kişiyle orada, çünkü sonuçta çok riskli bir yere giriyorsunuz.
Evet.
Sayıları sürekli kontrol etmeniz gerekiyor ki oldu çığ başladı, uyardınız, hani ekip kaçamadı, kaçtı, içeride kalanlar oldu. Hemen sayım yapıp kaç kişi olduğu bilgisini tam olarak almanız gerekiyor. Şu an mesela iki kişi, üç kişi, ilk başta daha yüksek sayılar söylendi.
Hı hı.
Onlar şimdi azaldı artık iki üç kişiye kadar.
Şimdi şunu da sormak istiyorum ben. Evet, ekiplerin gereken yerlerde hemen müdahale etmesi gerektiğini söylediniz ama ikinci çığ felaketini yaşadığımızda biz hep görüntülerde gördük ki inanılmaz bir kalabalık var. Bu gelen kişiler şu izlemek için merak amacıyla, tabii şu da var, bizim ülkemiz yardımlaşmayı insanımız sever, koşar, yardım eder ama sanki orada bir koordinasyon sorunu yaşanmış gibi geldi. Nasıl değerlendireceksiniz?
Şimdi bölge, o bölge insanı zaten çok fazla çığ yaşıyor. Bu olaylar sürekli yaşanan olaylar.
Hı hı.
Dolayısıyla şeyi de insanlar biliyor. Hani o çok kısa bir süre var. Akrabaları var, tanıdıkları var, müdahale etmek istiyorlar. E, tabii ki ekipmanı olmayan, malzemesi olmayan, bilgisi olmayan kişilerin profesyonel ekipler geldikten sonra sahadan çekilmesi gerekir.
Hı hı.
Ancak çığ olaylarında süre çok kısıtlı. yirmi dakika, otuz dakika gibi süreler en kritik süreler.
Hı hı.
Oradan sonra artık olasılıklar, canlı çıkma olasılıkları gittikçe düşüyor.
Evet.
E, nefesle ilgili problemler, travmayla, çarpmayla ilgili problemler, hipotermi gibi farklı farklı e, olaylarla uğraşıyorsunuz. Burada e, zaman kazanmak için e, vatandaştan faydalanmak istemiş olabilir ama ikinci kazadan sonra gördüğümüz kısımda ilk anda düşünün oradaki kurtarma ekipleri bu çığa maruz kaldı. Dolayısıyla orada koordinasyon sağlamak çok zor.
Hı hı.
Yani arkadaşlarınız, kendi ekip arkadaşlarınız, orada çalıştığınız kişiler kaza geçirdiğinde E, bu koordinasyonu ilk anda sağlamak zor. Zaten o yüzden de e,
Peki neden olmadı? Gerekli koordinasyon sağlanamadı sizce?
şimdi bir kurtarma ekibi kaza geçirdiğinde ya da kurtaran kişilerin olduğu kısım kaza geçirdiğinde iş çok zorlaşır.
Hı hı.
İşin yanında, fizikselin yanında artık psikolojik olarak da zorlanmıyor. Kendi arkadaşlarınıza yardım ediyorsunuz.
Hı hı.
Çok zor bir olay.
Evet.
O yüzden hemen farklı bölgelerden, Muş'tan ve benzeri noktalardan, Ankara'dan hemen takviye ekipler gönderildi ki oradaki arkadaşlar hani bir taze kuvvet gelsin, daha en azından objektif bakabilecek, duygusal davranmayacak kişilere bölgeye gönderildi ki ondan sonra o ekiple ulaştıktan sonra daha hızlı bir şekilde kazazedelere ulaşılmaya başlandı.
Hı hı.
Bu ilk anda o hani ikinci çığ olduktan sonraki ilk andaki kontrol edilmesi gerekir. Daha soğukkanlı olunması gerekir. Bir kere ekipmanı olmayan, eğitimi olmayan kişilerin o sahaya girmemesi gerekiyor. O bir kere en önemli şey. Ama bu kaza yaşandığında da biraz da hani orada empati de yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Kontrol etmesi gerçekten zor bir ortam. İnsanların akrabaları var orada, tanıdığı insanlar var. Onları dışarıda tutmaya çalışmak bu sefer başka tepkileri doğurabilir.
Sessiz de olmak gerekiyor değil mi bölgede?
Kesinlikle. Ya mesela bir önceki gece o minibüsten çıkartılan, canlı çıkartılan vatandaşlarımız çıkarılıyor. Alkışlar var, ıslıklar var. E, gece saatleri bir de hani çığ riskinin iyicene arttığı saatler, iyicene donmanın, buzlanmanın olduğu. Mesela orada çok sessiz olmak gerekiyor. Bu tarz yerlerde mümkün olduğunca az araç göndermek, götürmek gerekiyor. Çünkü her araç bir titreşim, bir ses, bir ısı üretiyor.
Evet.
Sonuçta egzoz gazı ile birlikte ısı veriyorsunuz havaya. Bunların her biri, yani inanın bazı kritik noktalar vardır. Üstten bir kuş uçar, siz dağda tırmanış yaparsınız ya da kayak yaparsınız. Üstten bir kuş uçar, o kuşun sesiyle bile çığ hareketlenebilir. Bu kadar hassas bir olaydan bahsediyoruz. Kesinlikle sessiz olunmalı. Bilgili, tecrübeli ekipler çalışması gerekiyor ve çalışan arkadaşların üzerinde de bulunması gereken bazı hem elektronik hem de mekanik malzemeler var. E bunların da üzerlerinde olması gerekirdi orada o çalışmayı yaparken.
Yok muydu? Şimdi e, ben ve tabii ekip arkadaşlarım hepimiz izlediğimizde bir çubuk, herhalde bu çığ çubuğu değil mi?
Çığ sondası, çığ sondası diye geçiyor.
Bununla mı arama yapılıyor?
Evet. E, şimdi o, e, şimdi burada iki olay var birbirinden bağımsız. Bir, önce vatandaşların kaldığı olay var.
Hı hı.
E, burada aşağıdan bir sinyal alma şansınız yok.
Evet.
E, Dolayısıyla orada o çubuklar, çığ sondaları dediğimiz sistemi kullanmak zorundasınız. E, onunla e, herkes, bütün ekip çığ sondalarını alır, yan yana dizilir, taraya taraya devam edersiniz.
Ne kadar aralıklarla diziliyor?
E, bu çığın olduğu alanın genişliği, elinizdeki personel sayısı, olasılığı yüksek bölge olarak tanımladığınız alana göre değişir. Bazen omuz omuza durursunuz. Bazı noktalarda personel sayınız yetersizdir, alan çok büyüktür. Arayı biraz açmanız gerekebilir ama şöyle düşünün. Yerde yatan bir bireyin iki çubuk sapladığınızda, iki, yani bir iki kişi sapladığında ikisi bile yandan geçebilir, değmeyebilir.
Hı hı.
Böyle de bir durum var. Yani bu çok hassas, ince bir tarama değil.
Hassas zaten değil mi yapılıyor bütün işlemler?
Ee, yani çok dikkatli ve kontrol eğitimli kişiler tarafından yapılması lazım. Çünkü e, çubuk aşağıya değdiği zaman görmüyorsunuz aşağı. iki metre, iki buçuk metre, bazen üç metrelik bir e, alana saplıyorsunuz bu sondayı.
Hı hı.
E, değdiği şeyin e, işte bir ağaç dalı mı, yoksa birinin ayağı mı, yoksa bir taş parçası mı, bir arabaya mı denk geldi? Bunu eğitimli personel ayırt edebilir.
Hı hı.
E, şüphelendiği anda da o, o çubukların üzerinde, sondaların üzerinde ölçüler vardır. E, ne kadar kazacağını oradan işaretler, yani o ölçüyü görür.
Hı hı.
Hemen kazmaya başlarsınız o alanı.
Hı hı.
E, kazdınız, kazazıya ulaşabilirsiniz. Tamamen boşa kazabilirsiniz.
Peki böyle bir felaket yaşandığında ne kadar zamanda ulaşılabiliyor?
E, şimdi oraya mesela ilk ulaşanlar gene vatandaşlar. E, depremde de bu vardır. Deprem altında mesela kurtarılanların yüzde doksan beş ile doksan yedi arasını yerel halk, oradaki insanlar çıkartır.
Evet.
Geri kalan kısmını profesyonel ekipler yapar. Daha zor noktalardakileri. E, çığda da e, orada hani hali hazırda en yakın müdahale eden e, birim jandarma. E, oradaki karakoldan ekipler gidiyor.
Evet.
Ondan sonra e, AFAD ekipleri ulaşmaya, itfaiye ekipleri ulaşmaya başlıyor. Gerekli görülen yerlerde bizim gibi gönüllü e, kurumlarda olaylara müdahale edebiliyor. Lokasyonlara göre değişiyor. Bu bir dağ faaliyeti olduğunda çığ, e, örneğin bir tırmanışa gittiniz Uludağ'da veya Aladağlar'da.
Evet.
O zaman süre biraz daha uzayabiliyor. Hava şartları kötüyse, helikopter kullanamıyorsanız bunların hepsi e, değişiyor ama genelde ilk müdahale e, bu köy yollarında olduğunda vatandaş tarafından yapılıyor.
Ne kadar zaman sürede yani bir yaralıya ulaşılabiliyor?
Şimdi yani e, belli bir zaman söylemek çok zor.
Belli bir zamanı var mı? Ben aslında onu merak ettim.
Yani şöyle düşünün, bir kazazedenin üzerinde on santimde kar kalmış olabilir, on metrede kar kalmış olabilir. E, hangisinde kaldığına göre süre çok... Yani ekip oraya ulaştıktan sonra e, günlerce de sürebilir bir kazazedeye ulaşmak, bir dakikada sürebilir. Yani bu çok böyle standartları olan bir şey değil. Çünkü ne kadarlık bir kütle aktı, e, nasıl bir akış oldu, e, eğim nasıl?
Evet.
E, bu bizim e, tanımlamalarımız vardır. Çığın başlangıç noktası vardır, ana akış kanalı vardır, bir de yavaşlama ve durma noktası vardır. E, daha az eğimin olduğu ya da ters eğimin olduğu noktalarda durur. E, bu yayılma ne kadar oldu mesela?
Bu bölgeyi nasıl değerlendirirsiniz?
E, bu bölgede e, en büyük sıkıntı çok dik bir yamacın hemen altında kalıyor. E, yol geçiyor, e, yol kesiyor bu yamacı. Dolayısıyla sürekli bir çığ üretme olasılığı var.
Dik yamaç olduğu için mi?
Evet, yani eğimden dolayı yağış geliyor.
Hı hı.
Bir de e, yeni yağış başladı. Yani önceden yağan bir kar vardı, uzun bir süre kar yağmadı. Sonra üzerine tekrar yağış başladı. Bu da katman oluşmasına neden oluyor.
Hı hı.
Şöyle düşünün, kar yağıyor, üzerine güneş açıyor, rüzgar vesaire onu donduruyor.
Hı hı.
E, düz, pürüzsüz bir zemin oluşuyor. Onun üzerine tekrar kar yağıyor. E, o bir yere kadar iki katman birbirine yapışıyor.
Evet.
Ondan sonra eğimle artık güçle birlikte o katmanlardan biri hareketlenmeye başlıyor. Mesela o ikinci yağış e, kaç metre yağdı, kaç santim yağdı? Bunların hepsi yapacağınız operasyonda değişkenlik gösteriyor. E, Kesinlikle öyle.
Ama sizlerin de güvende olması gerekiyor.
Şimdi biz mesela e, akut olarak bir bölgeye gittiğimiz zaman e, o bölgenin kırmızı sınırlarını, sıcak bölgesini çizeriz. Orası sıcak bölgedir ve oraya giren her arkadaşımızın işte boyun kartı olabilir, bu isimlik peçleri olabilir.
Evet.
Güvenlikten sorumlu arkadaşlarımıza teslim edilir. Dolayısıyla biz sahanın sıcak bölgesinde kaç personelimiz çalışıyor her an biliriz.
Hı hı.
E, orada vatandaştan birileri varsa onların da sayısını almanız gerekir. Başka ekipler varsa onu. Yani o sıcak bölgeye giren herkesin sayısını, ismini, kan grubunu bilmeniz gerekiyor. Daha sonrasında oldu diyelim böyle bir olay. E, çığ bölgesinde çalışacak arkadaşlarımız elektronik verici cihazlar taşırlar üzerlerinde. E, cep telefonu büyüklüğünde biraz daha büyük, biraz daha küçük, markaya modele göre değişiyor.
Evet.
Üzerinizde onu taşırsınız ve o cihaz sürekli elektronik sinyal gönderir. E, oldu diyelim ki bir çığ oldu, ben e, şeyde kaldım. E, çığın altında kaldım. Ekip arkadaşlarım dışarıda. Hemen onlar kendi üzerlerindeki cihazları benden gelen sinyali alabilecek pozisyona çevirirler. E, iki cihaz birbirine yaklaştıkça sesli ve görüntülü olarak sinyal verir.
Hı hı.
Dolayısıyla o çubukla arama yapmak yerine, çünkü arama ekibi aşağıda kaldığında hemen müdahale edilmesi gerekir. E, o elektronik sistemle çok rahatlıkla arkadaşlarımızı bulabiliyoruz. Böyle bir şey yaşanırsa.
Peki şimdi e, Bölgenin dik yamaçlardan olduğunu söylediniz. Van'dan bahsediyoruz, felaketin yaşandığı bölgeden.
Evet.
Peki bu yamaçlar vardı da var. Şimdi böyle bir çığ felaketinden sonra gündeme geldiği için tabii biz de öğrenmiş olduk nerenin tehlikeli, nerede te- tehlike yok, bunların hepsini görmüş olduk. Daha dikkatli, daha bir önlemler alınması gerekmiyor muydu?
Ya kesinlikle yani arama kurtarmada e, birinci sıradadır güvenlik, kurtarmacının güvenliği.
Hı hı.
Sonra müdahale ettiğiniz kazazedenin güvenliği. Bunlar önemlidir. E, çünkü kendinizi korumalısınız ki daha fazla insana yardım edebilirsiniz.
Hı hı.
Güvenlik önlemleri alınmalıdır. Şimdi bu operasyonda güvenlik önlemleri alındı veya alınmadı demek şu an için çok zor. E, bunlar artık daha hala devam ediyor operasyon.
Hı hı.
E, bitecek, raporları çıkacak. E, bir ihmal, bir problem varsa onlar hakkında oturup herkes, her kurum kendi içinde bunların değerlendirmelerini yapacak. Şimdi burada bir ihmal vardı ve bu olduysa bambaşka, ama doğanın da bazen hani yapabileceğiniz şeyleri yapıyorsunuz ama bazen öyle şartlar, öyle şartlar oluyor ki artık sizin kontrolünüzün dışına çıkabiliyor.
Tabii, kesinlikle. Elinizden ne gelebilir bazen?
Hedeflediğiniz, planladığınız riskin çok daha büyüğü oluşabiliyor.
Hı hı.
Böyle bir durumu var. Yoksa bir hesap hatası, bir kural hatası. Örneğin işte kepçeler çalışıyor alanda. Bunların yarattığı titreşim mi tetikledi yoksa gerçekten bir anlık rüzgar değişimiyle mi o çığ tetiklendi? Hangi aralıklarla çığ testi yapıldı? Şimdi çığ testi yapmanız lazım.
Hı. Ne zaman yapılacak?
Yani o akışın olduğu, yağış devam ettiği sürece belli aralıklarla test yapmanız lazım. Bu birkaç dakikalık bir şey. Bir tane kürek, birkaç sopayla, birkaç malzemeyle çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir işlem.
Hı hı.
Yamacın tehlikeli olan yerinden uzak noktasında bir kesme yaparsınız kar üzerinde. Küçük bir metre, iki metre gibi bir alanı kesersiniz, biraz kazarsınız, katmanları gözlersiniz.
Evet.
Kayma oluyor mu, hareketlenme oluyor mu? Eğer orada bir testte tehlikeli bir durum varsa alanı boşaltmanız lazım. E, Yapay çığ yaratmaya kadar gidebilir bu.
Peki bölgede önlem alınamaz mı? Çığ felaketi yaşanabilecek bir bölge.
Yol kapatılabilir tabii ki. Hani e, bu karayolları dönem dönem bu çalışmaları yapıyor. E, bunlar hani doğuda, çünkü yani gerçekten bizim ülkemizde e, doğudaki illerde, ilçelerde, köylerde çığ riski her zaman var.
Hı hı.
E, mesela Diyarbakır bölgesinde var, Bingöl bölgesinde var, Van'da var. Bunlar e, yani o coğrafyanın gerçeği. E, burada çığ olabiliyor ve yollar da bir şekilde e, kesme yaptığı için yamaçlarda daha fazla olabiliyor.
Hı hı.
Karayolları belli dönemlerde yoğun yağış, yağış sonrasında yolları kapattığı oluyor. E, burada çığ riski var diyor, yolları kapatıyor, karın akmasını bekliyor, sonra yollar temizlenebiliyor.
Hı hı.
Belli dönemlerde gerçekten hani köy yolları kapanır derler ya, bunların büyük bir nedeni köy yollarının kapanmasının nedeni çığ riskidir. Yoksa yağan karı evet temizleyebilirsiniz.
Tabii.
Ama yolu açtığınız zaman tehlikeye e, direkt şey yapıyorsunuz.
Geçmiş olmuyor.
Hani yolu açtınız, oradan insanlar geçecek. Burada minibüsün olduğu gibi e, bir anda kayma yaşayabilir üzerine.
Hı hı.
E, o yüzden karayolları dönem dönem yolları kapatıyor, bekliyor. E, yapay yapay yollar, e, çığlar düşürülüyor.
Açmıyor, doğru.
Ondan sonra tekrar e, yol açılıyor.
Nasıl düşürülüyor?
E, bununla ilgili birkaç metot var. İşte kesme metotları ve benzeri metotlar kullanılabiliyor.
Hı hı.
E, patlayıcı kullanılabiliyor. İşte helikopterden patlayıcı atılabiliyor. E, yerden e, yamaca doğru patlayıcı atılabiliyor. Dünyada da örnekleri var. Ses bombası kullanılabiliyor. Bir şekilde o karı e, sesle, titreşimle, e, bir basınçla hareket ettirmeniz gerekiyor.
Yani bizim en çok dikkat ettiğimiz ve gözümüzden kaçmayan görüntü çok kalabalık olması oranın.
Yani evet anlıyorum, insanlar yardımlaşmayı çok seviyoruz, koşuyoruz, hemen yardım etmek istiyoruz ve bölge insanı da öyle. Baktığımız zaman hemen yardıma koşuyor ama bu da tehlike yarattı.
E, yani kalabalık, şöyle kontrol edebildiğiniz bir sayı kalabalık olmak e, çok yanlış bir şey değil ama kontrol edebildiğinizden bahsediyorum.
Kontrolsüz olduğu belli.
E, orada eğitimsiz, kontrolsüz bu işleri yapmamış, bilmeyen birilerini oraya soktuğunuz zaman onların bütün sorumluluğunu üzerinize alıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi burada e, vatandaşları görüyoruz.
Kesinlikle.
E, işte askerleri görüyoruz. E, AFAD'dan arkadaşlarımıza, U N K E'den arkadaşlarımıza, gerçekten arama kurtarma konusunda çok bilgili, tecrübeli arkadaşlarımız da var orada. E, ama vatandaşlar da var. E, dolayısıyla orada şimdi şeyleri göreceğiz biz. Yani görmemiz gerekir. Kaç personel, kaç vatandaşla birlikte çalışıyordu, onların sorumluluğu.
Evet.
Şimdi e, bu mesela ormanda bir çocuk kaybolduğunu düşünün. Gittiniz oradaki köydeki yereldeki insanlardan faydalanırsınız. E, yanlarına tecrübeli arkadaşlarınızı verirsiniz. Nereye aradıklarının kayıtlarını alabilmek için telsiz verirsiniz bizim ekibimizde. E, kayıt sistem cihazlarını verirsiniz. Per, yanınıza vatandaşları da alırsınız.
Hı hı.
Yan yana dizersiniz. Ormanda ararsınız.
Evet.
Bir tehlike, bir problem yok bunda. E, ne kadar kalabalık ararsanız o kadar şanslısınız.
Hı hı.
Şimdi çığda da buna benzer metotlar kullanabilirsiniz. Çünkü o sondayı ne kadar çok aralıkla e, batırırsanız o kadar hızlı bulma olasılığınız var.
Evet.
Anlatırsınız, öğretirsiniz, kontrol edeceğiniz kadar kişi. Ama e, örnek verelim, hani sayısal örnek verelim. beş tane kurtarma personeliniz var, elli tane de e, eğitimsiz kişi oradaysa işte orada zaten artık tehlike çanları çalmaya başlıyor.
Hı hı. Bir sorun olacak. İtfaiye erlerimiz şehit oldu, köy korucularımız şehit oldu, jandarmalarımız şehit oldu.
Evet, evet.
Bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyoruz sevgili izleyiciler. Şunu da merak ediyorum. Tabii jandarma bölgede her zaman güvenlik için bulunuyor. Jandarma bizim için çok önemli. İtfaiye ve köy korucularının görevi neydi orada?
E, şimdi bölge aynı zamanda bir de terör bölgesi daha öyle de bir durumu da var.
Hı hı.
E, güvenlik amaçlı orada olabilir asker.
Hı hı.
E, korucular da güvenlik amaçlı. Şimdi alanda hani ne görev yapıldığını tam bilmediğimiz için bir de şöyle düşünün, eğitim almış kişiler bunlar.
Hı hı.
E, korucular da asker de normal bir vatandaşı kullanmak yerine oradaki e, operasyonu yöneten arkadaşlar onlardan faydalanmak isteyebilirler.
Evet.
Çünkü emir komuta zincirini bilen kişiler bunlar. E, bir tarama olabilir, bir sınırlama için kullanılabilir, gözlemlemek için kullanmış olabilirler. E, itfaiye personellerimiz de biliyorsunuz zaten itfaiye de kurtarma yapan bir birim. E, onların da bu konuda eğitimleri var.
Evet.
Özellikle bu bölgelerde e, kış şartlarında yaşamaya, kış şartlarında kurtarma yapmaya alışkın birimler. E, onlar zaten hani asli işi kurtarma olan bir birim. İtfaiyenin orada olması çok normal.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi askerlerden ve koruculardan emir komutayı bildikleri için e, düzenli bir aramada, gözlem almakta ya da o kurtarma sırasındaki çevre güvenliğini alma anlamında kullanılmış olabilir.
Hı hı. Peki şunu da sormak istiyorum ben size. Çığ altında kalan bir e, vatandaşımız ne kadar zaman sürede çıkarılıyor? Biraz önce söylediğiniz ama ve ne yapması gerekiyor böyle bir şey yaşadığında? Çünkü herkesin başına gelebilir.
Evet.
Böyle bir felaket yaşayabilir.
Şimdi süreyle ilgili kısım dediğim gibi çok değişken ama burada şöyle bir şey var.
Neler yapabilir?
E, şunu biliyoruz biz. İlk bir saatin altındaki süre, işte yirmi dakika, otuz dakika, otuz beş dakika gibi süreler e, canlı çıkma olasılığının en yüksek olduğu aralık. E, o zamandan sonra nefes alma ile ilgili problemler, e, travmaya bağlı kanama veya benzeri problemler ve hemen arkasından da hipotermi geliyor.
Hı hı.
E, ama örnekleri var mı dünyada? Türkiye'de var. Bir gün, iki gün sonra canlı çıkanlar var mı? Var. E, işte bir taşıtın içinde mi, bir e, ağacın yanına tabii sığınabildi mi, e, herhangi bir hava boşluğu yaratı, bunların hepsi e, değiştiriyor.
O da önemli değil mi?
Şimdi siz yukarıdasınız, bir kar yığını görüyorsunuz ama altta belki kocaman bir hava boşluğu yaratmış olabilir o kişi. Bir arabanın içerisinde kalmış olabilir ki minibüsten çıkarılan kişileri hatırlarsanız gayet sağlıklı bir şekilde kendileri neredeyse yürüyerek çıktılar.
Evet.
Hani orada bir problem gözükmüyor hani e, o hava boşluğu olduğu sürece.
Evet.
Şimdi burada e, çığın içerisinde arabada ve dışarıda diye ikiye ayırmamız gerekiyor. E, arabanın içerisindeysek, e, arabayla birlikte içeride kaldıysak, hava boşluğu varsa bir kere çok fazla paniklemeden e, işte kaç kişi var, kendimiz veya birkaç kişi. E, mümkün olduğunca ısı, kendi ısımızı korumamız gerekiyor.
Nasıl koruyacağız?
E, kıyafet, arabanın içinde montla oturmuyor olabilirsiniz. Montunuz arabada başka bir yerde olabilir. Bunu mutlaka giyeceğiz. E, eldiven, bere, oradaki herhangi bir örtü, malzeme ne varsa e, karla temasımızı engelleyecek şekilde vücudumuzdaki ısıyı korumaya çalışacağız. Arabamız çalışıyorsa hemen istop edeceğiz. Çünkü egzoz gazı e, zehirli bir gazdır. Araçtan çıkan egzoz sizi belli bir zaman sonra zehirleyebilir ve en kötüsü bunu fark etmezsiniz.
Evet.
E, anlamadan zehirlenirsiniz. O yüzden aracı istop edeceğiz. Burada hani araç çalışıyor, sobası çalışıyor vesaire gibi durumlardan bize hani böyle bu iyi bir şeymiş gibi gelebilir ama mutlaka arabamızı istop ediyoruz. E, aralıklarla korna çalacağız. Özellikle kurtarma ekiplerinin yukarıda olduğunu fark ediyorsak, duyabiliyorsak, örneğin işte az önce söyledim, çığ sondalarını batırdıklarında belki arabanın bir yerlerine değiyor, ama onlar fark edemiyor olabilir. O durumlarda korna çalacağız. Yani bu sürekli bir korna çalma durumu değil.
Aralıklarla.
Aralıklarla çalacağız. E, arabanın elektrik aksamı ile ilgili kontrol edeceğiz. Varsa hani böyle çünkü şey olabilir, kısa devre vesaire, o su girmesiyle ilgili problemler olabilir.
Hı hı.
Bunları kontrol edeceğiz ve mümkün olduğunca karla temas etmeyeceğiz. Hani e, belki bir deneyebilirsiniz e, çıkmayı. Hani belki çünkü çok arabanın üzerinde çok az bir kar olabilir. Bunu anlama şansınız yok.
Evet.
E, bir birkaç malzemeyle böyle yukarı doğru açmaya deneyebilirsiniz karı. Ama kendinizi kendinizi güvensiz hissediyorsanız, dışarıda bir şey hissediyorsanız kesinlikle arabanın içinde durun.
Hiç bunlara kalkışmamak gerekiyor.
Enerjinizi boşa harcamayın. Ee, en büyük problemdir bu tarz yerlerde böyle çok hızlı hızlı hareketler ederek çok fazla oksijen harcamak. Bunları yapmayacağız. Arabanın içinde duracağız. Çünkü orada bir hava var. E, o bize ekipler gelene kadar yeterli olacaktır. Arada sinyal vereceğiz. Dışarıdaysak, yani yürüyüş halindeyiz veya bir e, şeydeyiz.
O daha tehlikeli gibi gözüküyor.
En tehlikelisi bu. E, çünkü çok güçlü bir e, hızla, çok yüksek bir hızla, çok ağır bir kütle gelip bize çarpacak. E, yapabiliyorsak bir ağaç, büyük bir kaya ve benzeri bir şeyin arkasına sığınabiliriz. E, araba değil ama ya da işte herhangi bir sabit olmayan bir taş, ağaç parçası değil. Çünkü e, bu malzemeleri alıp size vurabilir veya sizi alıp onlara vurabilir.
Hı hı.
E, o, bu daha sağlam bir yapıdan bahsediyoruz ki o ilk çarpmanın gücünü kesebilsin.
Sonrasında yapacağımız şey bir hava kesesi, hava cebi, e, boşluk yaratmak. Onu da ellerinizle e, mümkün olduğunca açma hareketi yapacaksınız.
Nasıl yapılacak?
Sırt çantanız varsa mesela dünyada yapılan istatistik çalışmaları diyor ki sırt çantası olan kişiler olmayanlara göre hayatta kalma olasılığı daha yüksek. Sırt çantası sizin e, karın üzerinde kalmanızı sağlıyor. Yüzme benzeri hareketlerle elinizi kolunuzu sallayarak, çünkü akış sırasında hala sıvı, yani akışkan bir malzeme geliyor. Ama durduktan sonra donmaya başladığında siz parmağınızla elinizi ayağınızı bile oynatamazsınız.
Hı hı.
O akış sırasında yapacağınız her şeyi yapmanız gerekiyor.
Yoksa yapamıyoruz.
E, durduktan sonra stabil hale geldi mi buzlaşıyor. Ondan sonra çok bir şansınız kalmıyor. Bu e, önünüzü açacaksınız, hava boşluğu yaratmaya çalışacaksınız. Yapabiliyorsanız kendinizi dediğim gibi hani o yapının kar bloğunun üzerine doğru itmeye çalışacaksınız. E, bir diğer konu çevirmeye çalışır. E, aynı e, deniz kenarında dalga vurduğunda hani böyle bir döndürme hareketi aynı onun gibi sizi çevirir.
Nasıl?
E, bu çevirme olduktan sonra bir süre sonra e, yön duygunuzu kaybedersiniz.
Evet.
E, stabil hale geldikten sonra neresi aşağısı, neresi yukarısı, yani yer nerede, gökyüzü nerede, e, bunu karıştırabilirsiniz. E, bununla ilgili de yapılacak birkaç metot var. Yanınızda bir su olabilir, herhangi bir malzeme olabilir, bunu dökebilirsiniz, toz bir şeyler dökebilirsiniz, kar dökebilirsiniz etrafa ya da tükürebilirsiniz. Dolayısıyla yeri bulursunuz yer çekimiyle. E, onu yeri bulduktan sonra tam tersi istikamete çok da kendimizi yormadan kazmaya çalışacağız.
Nefesimizi harcamayacağız ama değil mi?
Tabii yani böyle nefes nefese kalacak şekilde hızlı hızlı hareketler değil. Çok daha, çünkü üzerinizde çok az bir kar parçası da kalmış olabilir. İşte bu e, ikinci çığda çıkanların e, mutlaka yani panik oluyor.
Ama panik yaratıyor.
E, şimdi biz ne kadar sakin olmalı vesaire desek de bu o anda çok zor. Ve şunu bilmemiz gerekiyor. Evet, böyle bir şey yaşadık. Bu çığın içerisindeyiz. E, kurtulma şansımız az. Burada doğru hareketleri yaparsak hayatta kalacağız. E, mesela e, ikinci çığda çıkanların büyük bir kısmı kendi çabalarıyla çıktı. E, en kolay olabilenler. Çünkü belki üstünüzde üç beş santim, on santim bir kar var.
O zaman çok yüksek seviyede değil, daha alçak olduğu için rahat çıkabildiler, öyle mi?
Tabii üstlerindeki kar tabakası rahat ve işte doğru hareketler ya da şans eseri hani önlerinde bir hava boşluğu, yarım e, saplananlar var. Yani yarı beline kadar kar altında kalanlar. Bir de tamamen aşağıda olanlar da var. Dediğim gibi bu hava boşluğunuzu yarattınız. E, nefes almaya başladınız, sakinleşmeniz gerekiyor. O saatten sonra hemen aşağısını, yukarısı neresi onu tespit edeceksiniz ve e, yavaş yavaş çok da e, kendinizi böyle zor duruma getirmeyecek şekilde ufak ufak e, kazıp belki de hemen yani bir elinizi çıkartsanız zaten ya arkadan yardım ekibi gelip, oradaki insanlar gelip, birileri gelip size yardım eder ya da kendiniz sadece nefes yolunuzu bile dışarıya açsanız, yani kolunuzu çıkardınız, hava giriyor artık içeriye.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ufak ufak kendinizi çıkarırsınız. Bir de şunu da söylemek lazım.
Lütfen.
E, mesela kar altında kalındığında hipotermi olasılığı var ama e, mesela dışarıda hava eksi yirmiler, eksi otuzlar görürken karın altında yapacağınız, mesela biz kaybolmalarda da öğretiriz. Bir kar mağarası ya da küçük bir oyuk yaptığınızda onun içerisinde sıfır derece civarlarında kalır. E, çünkü hava akımı durur. E, yağış durur. Siz dolayısıyla korunaklı bir alan içerisinde olursunuz. Çığ altında da bu e, direkt kara temas etmiyorsa kazazedeler hipotermi olasılığı var ama o en son düşüneceğimiz konu. E, öncesinde oksijen, nefes alma durumu ve e, darbelere bağlı yaralanmalar. Ondan sonra soğuk geliyor.
Kurtarılmayı bekliyoruz. Ondan sonra da çalışmalar da devam ediyor bölgede.
Evet. Evet. Evet, şu an için çalışma en son izliyorken.
Evet, son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani herkese öncelikle bir başsağlığı diliyoruz, ailelerine özellikle. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Umarım daha bir çıkanlar, kurtulanlar hastanede, yani bir can kaybı daha olmadan bu olay atlatılır ve bundan sonra yapılacak çalışmalarda en önemli şeyin hani kurtarma yapan ekiplerin kendi güvenliği, bunun nedeni de daha fazla kazazedeye ulaşabilmek, daha az hasarla bu işi atlatmak ve güvenli çalışmamız gerekiyor.
İnşallah.
Bazı noktalarda güvenli çalışma yavaş gibi gözükebilir. Gerekli güvenlik önlemlerini almak, gerektiğinde alanı boşaltmak, yapay çığ yaratmak, tekrar bunlar zaman kaybı gibi gözükebilir ama gerçekten can kayıplarını azaltan konudur. Güvenli ve kontrollü çalışmamız gerekiyor.
Allah korusun bir daha zaten yaşamayacağımızın bir garantisi yok.
Yok, tabii ki yok.
Bunun için gereken tedbirlerin en iyi şekilde alınması gerekiyor. Evet, çok teşekkür ediyorum ben bültenimize konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, AKUT İstanbul Operasyon Lideri Sayın Serhat Akbel bize çığ felaketinde yaşananları, ayrıntıları konuştuk. Daha sonrasında neler yapılması gerektiğini aktardı.